Malum koronavirüs nedeniyle milyonlar dört duvar arasında sıkıştı kaldı. Bazıları ise ellerindeki imkanları fırsata çevirmeyi bildi. Virüsten izole olmak için Maltepe'de parkta yaşamaya başlayan karavan sakinleri bakın bu karantinanın keyfini nasıl çıkarıyor.
Burada evimiz gibi yaşıyoruz.
Tabiatın içinde, yani insanlardan uzağız.
Karavanlarına taşındılar. İstanbul'un göbeğinde koronadan böyle izole oldular.
Mükemmel, her şey tam istediğimiz gibi.
Evde dört duvar arasında yaşamaksa karavan yaşantısını apayrı bir olay diyorum.
Maltepe sahildeki karavan parkta yaklaşık seksen karavan bulunuyor. Yarısından fazlası dolu. Onlar ben dört duvar arasında kalamam deyip ellerindeki bu imkanı fırsata çevirdiler ve burada insanlardan izole bir şekilde temiz havanın keyfini çıkartıyorlar.
Karavan bizim evimiz, evet. Biz yaşam alanımız burası.
Temiz havanın keyfini çıkartıyorsunuz.
Aynen öyle. Ya evde olsak yapamazdık. Burada kapıları açıyoruz, direkt güneşteyiz.
Biz bu hayatı seviyoruz. Eşim de bilgisayardan çalışabiliyor.
Koronavirüsle birlikte evden çalışma yaygınlaştı. Tabii burada karavanda kalanlar da mesailerini aksatmıyorlar. Ne yapıyorlar? Bilgisayar yardımıyla, telefonlarla mesailerine devam ediyorlar. Yalnız bir farkla, işte bu şekilde keyfini de sürerek.
Biraz televizyon seyrederiz, biraz kitap okuruz. Öyle zaman geçiyor.
Detaylı bir temizlik var.
Evet, malum bahar geldi. Panellerimiz çamur içinde.
Sirke, su, eski tip şeyle siliyoruz. Zaten şu anda halı falan koymuyoruz.
Karavanlarda hijyene, temizliğe ayrıca dikkat ediliyor. Bunun yanında yazılı olmayan bazı kurallar var. Karavanlara genellikle misafir kabul edilmiyor. Sohbetler, muhabbetler uzaktan uzağa, karavandan karavana yapılıyor.
Abi günaydın.
Günaydın kardeşim. Evde yandaki komşunu tanımazsın. Burada büyük bir aileyiz biz.
Buraya kadar gelmişken bir karavanın içerisini görmesek olmazdı. Sağ olsun Seyfi abi bize yardımcı oldu. Sosyal mesafeyi de koruyarak size şöyle gösterelim. Bakın burada geniş bir oturma grubu var. Hemen yanında mutfak bölümü, ocağı, suyu onlar da mevcut.
Buzdolabımız, duşakabinimiz, tuvaletimiz, dolaplarımız.
Bizi geniş bir yatak odası karşılıyor. Çift kişilik yatağı bulunuyor. Yani bir evde ne varsa burada da hepsi mevcut.
Sporumuzu yapıyoruz. İzoleyiz. D vitamini, açık hava, her şey burada.